Buraya yara. Ben bana
Ağacın ortasına yıldırım atmış. O kolay kolay söndürülmez de.
Ya Türkiye'de birle vurman lazım.
Bize de yıldırım atar mı acaba? Be mübarek. İki ağacın ortasına sana şey düşer. Yaş pür olursa belki yaş pür.
Ya bir yaş bir uzun kes uzun.
Oo, baksana ne gibi ağacı yarmış vurunca yıldırım. Ey mübarek ya, ağacın ortasından ağrı. Allah Allah. Yüce abi. Yukarı çıkman lazım. Dalları keseceksin. Şu sağ taraftaki ağaçtan çıkman lazım. Dalları kesmeden söndüremezsin.